Tercih çok önemli bir tercih listesinin oluşturulması çok önemli bir etkinlik. Çünkü neyi ne kadar çok istiyoruz, neyi daha az istiyoruzun tercihini yapıyorsunuz burada. Ve bu yaptığımız tercihler sonuçlarını verdiğinde de biz 20'li yaşlarda olduğumuzu düşünürsek şimdi hayatımızın bundan sonraki 50 yılının nasıl geçeceği konusunda da bir tercih yapmış oluyoruz. Yani bize üniversiteyi bitirdikten sonra ne diyecekler, nasıl seslenecekler? Avukat bey mi diyecekler, eczacı hanım mı diyecekler, doktor bey mi diyecekler? Bunun tercihini de yapmış oluyoruz. Bu anlamda tercih listesinin düzenlenmesinde birinci ön koşulumuz isteğe göre tercih yapmaktır. Ancak Türkiye'de üniversiteye girişte yaşanan bir temel gerçekliği de göz ardı etmemek lazım. Örneğin birçok arkadaşımızın dikkat ettiği, etmesi gerektiğini düşündüğü bir sıralama mantığı var. Yani siz diyelim ki 480 puan almışsınız, MF puanında örneğin, mühendislik tercihi yapmak istiyorsunuz. Mühendisler içerisinde diyelim ki 450 puanlık bir yeri çok istiyorsunuz. Onu en başa yazıyorsunuz ama sizin puanınız 480. O 425 puanlık ya 450 puanlık bölümü birinci sıraya yazdınız. Onun arkasından 460, 470, 480, 490 puanlık yerleri sıralıyorsunuz. Elbette bunda kimse size bunu niye böyle yaptım demeyecektir. Senin isteğin önemlidir. Ama işin gerçeğine baktığımız zaman yapılan sıralama ÖSYM'nin algısında, ÖSYM'nin bilgisayarının algısında bu çocuk neyi en çok istiyorsa onu en başa yazmıştır. Dolayısıyla isteklerini buna göre sıralamıştır biçimde algılanıyor ve yerleştirme işlemine en baştaki birinci tercihinden başlanıyor. Eğer aday 480 puan almış ama 450 puanlık bir yeri tercih etmişse doğal olarak oraya yerleşecektir. Yani ikinci tercihin, üçüncü tercihin çok da fazla bir kıymet terbiyesi kalmayacaktır daha yüksek puan bölümlerin. Ama birinci tercihine yerleşemiyorsa ki bunda adayların eğilimlerindeki bir takım değişikliklerin ancak belirleyici olabileceğini söyleyebiliriz. Önceki yıllardan farklı olarak. Eğer 450 puanlık bir yere yerleşemiyorsa aday 460, 470, 480 puanlık bir yere zaten yerleşemeyecektir. İşte ölü tercih denen şey buna benzeyen bir mantıktır. Bu bakımdan arkadaşlarımızın puan türlerine göre tercihlerini kendi içinde bir düzene göre, sıraya göre yapmalarında yarar var pratik olarak baktığımızda.